Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Estağfurullah ve etûbü ileyk ya Rabbil alemin. Ve darbu thani min kelimeti ma, ma kelimesinin ikinci kısmı nedir? Değil mi? Harfiyetun. Harfiye olmasıdır.
Evet.
Ma'yı harfiye. Harf olan ma. Ve evcuha hamsetun. Kaç vecihtir bu da? 5 vecihtir.
5
Harf olan ma da 5 vecihtir. Elevvelü nafiyetun. Birincisi nedir?
Nafi
Ma'yı nafiye. Fete'amelu fi duhuliha alel cümel ismiyeti. Fete'amelu amel ediyor. Fi duhuliha dahil olmasıyla alel cümel ismiyeti. Cümle ismiye dahil olunca amel ediyor.
üzerine dahil olmasıyla evet.
Ne amel yapıyor? Amele leyse. Leyse'nin ameli. Yani terfa'ul ismi ve tansibul haber.
Haber.
İsmin raf haberini nasb ediyor.
Evet.
Fi lugatil hicaziyine Hicazların ve tihamiyine tihamilerin ve necdiyine necdilerin lügatına göre.
Necdili göre
Tamam. Nahu ma hâzâ beşeran. İşte ma hâzâ beşeran da fehâzâ nedir? Merfu'ul mahalli. Mahallen hâzâ mahallen merfudur.
merfu'dur. Evet.
İsmun. Ma'nın ismi oluyor.
İsmidir. Evet.
Ve beşeran nedir? Mensubun lafzan mensuptur.
Haber.
Haberuhu ma'nın haberi oluyor.
Haberdir. Leyse kelimesine benzer ma ve la gibi.
Tabi. Evet. Ve nahvu ma hunne ummahatihim. Ummahat cem müennestir.
Evet.
Ma hunne ummahatihim. Bir kesri tay. Ummahat de nedir? Ta'nın kesresiledir.
Kesresidir.
Ve in dehalet. Ha, buraya anladık işte. Hunne nedir burada? Muhallen merfu yine ma'nın ismi oluyor.
Muhallen merfudur. İsmidir.
Evet. Ummahat nedir? Lafzan mensup nasbesini almış kesreli.
Lafzan mensup.
Cem müennes olduğu için ma'nın haber oluyor.
Kesreyle. Evet. Evet.
Ve in dehalet alel fiiliyete, eğer fiiliye üzerine dahil olursa lem ta'mel. Amel yapmaz.
Amel.
Bu ma amel yapmaz o zaman. Ve ma tunfikune ve ma tunfikune illa ibtigaa vecihillahi. O infak etmiyorsunuz siz. İlla ediyorsanız bu niçindir? Ancak Allah rızası içindir.
Allah rızası. Evet.
Onun rızasını elde etmek içindir.
Etmek için.
Bak burada ma tunfikune hiçbir amel yapmadı.
Evet. Evet. Fiile geldi.
Evet, cümle-i fiili üzerine dahil olduğu için hiçbir amel yapmadı.
Olduğu için. Evet. Yapmamış.
Tamam mı?
Evet.
Evet. Ma tunfikune illa ibtigaa vecihillahi. Tamam mı?
Evet.
Yani leyse nafakatukum illa li ibtigaa vecihi. Tamam.
Evet.
Evet. Fe amma kavluhu teala Allah-u Teala şu kavline gelince ve ma tunfiqu min hayrin felenfusikum. Ha?
Mesela.
O infak ettikleriniz sizin nefisleriniz içindir. Ve ma tunfiqu siz şayet ne yaparsanız infak ederseniz min hayrin bir hayır felenfusikum.
İnfak eder.
Bu ne içindir? Sizin nefisleriniz içindir. Sizin içindir yani bu.
Evet.
Yani fehuve li enfusikum.
Evet.
Tamam. Ve ma tunfiku şayet ne yaparsanız siz infakta bulunursanız min hayrin bir hayır yuvaffe ileykum.
Hayırdan mesela.
Buna ne olur? Size döner, size karşılığı verilir yani.
Ödenir. Verilir.
Fema fihime buradaki ma'lar, bu iki ayetteki ma şartiyedir. Ma nedir? Ma'yı şartiyedir.
Şartiye mesela.
Evet. Bir delilil fa'i vel cezmi fil ula. Birinci ayette fa ve cezimden biz bunu anlıyoruz.
Evet.
Biliyorsun burada ma tunfiku'da ma ne yapmış? Tunfiku'yu cezmetmiş. Fiilü şart almış kendisine.
Evet. Evet.
Cezmesini almış bunun hasfıyla.
Hasta.
Felianfusukum'da da fa'dan anlıyoruz. Çünkü cümle-i ismiyedir.
Evet.
He?
Evet.
Fehuve lienfusukum. Değil mi?
Evet.
Orada huve damir mahzuftur.
Tamam. Mesela mahsus.
Fehuve lienfusukum. Cümle-i ismiye burada nedir yine? Mahallen mevzu ma'nın cevabıdır.
Evet. Evet. Evet.
Tamam? Fa'dan biz bunu anlıyoruz.
Evet.
Ve mâ tunfiqû min hayrin yuvaffe ileykum. İkincisinde de vel cezmi fi'thani. İkincisinde de her ikisinde cezme var. Yani hem fiil şartı hem de ceza şartı.
Evet. Evet.
Ma tunfiqû dediğimiz zaman burada cezmesini nun hasfiyle almış. Yuvaffe de yuvaffa idi. Cezmesini almış. Elif'in hasfiyle almış.
Elif'in hasfıyla şeyler.
Ceza şartı.
Evet.
Ha biz bu cezmelerden anlıyoruz ki birincide cezme ve fa'dan anlıyoruz. İkincide de cezmelerden anlıyoruz ki nedir buradaki ma'lar? Ma'yı şartiyedir.
Şartiyedir. Evet.
Fema fîhîmâ şartiyetun bi delil fâi vel cezmi fil ûlâ birincide vel cezmi fil thaniye.
Birincisinde
Tamam mı?
mesela.
Ve izâ nefetil mudari'a yani ve izâ nefet mâ el mudari'a. Bu ma ne olursa
Nefrederler.
mudari nefi ederse. Ve izâ nefet yani hiye o ma el mudari'a mudari ne yaparsa nefi ederse may nafiye olursa yani he?
Evet. Evet. Nefredersin. Evet.
Evet. May nafiye olursa nahiye değil.
Nafi olursa
Nahiye olursa may nafiye nahiye değil.
nafi, evet. Nafi edilir.
Tamam.
Evet.
Evet. Evet. Ve in nefetil mudari'a eğer mudari ne yaparsa nefyederse he?
Nefi ederse.
Evet. Tahlusu indel cumhuri lil hal. Halisen ne için olur? Hal için olur.
Evet.
Heh.
Sadece hali olur.
Halis mulis hal için.
Evet. Evet. Ve redde aleyhim İbn Malik. İbn Malik onlara red getiriyor. Binahvi kul ma yekunu li en übeddilehu. Söyle. Ma yekunu li benim için yoktur. En übeddilehu onu değiştirmem. Yani ben onu ne yapamam?
Değiştirmez. Değiştiremez.
Değiştiremem. En übeddilehu. Ha?
Evet.
Ve ucibe tabi buna, şimdi bak burada istikbal içindir.
Evet.
Burada ne içindir?
İstikbal için.
İstikbal içindir. Yani onu benim onu değiştirmem söz konusu değil. Ben onu değiştiremem ileride.
Değil.
Müstakbelde yani.
Evet.
He? Ve ucibe tabi cevap veriliyor. Bi enne şarta kevni lil hali, bu manın hal için oluşunun şartı nedir? İntifa'u karineti hilafi. Hilafına bir karinenin olmaması gerekir. Yani bu bi enne şarta kevni lil hali, bu manın hal için oluşunun şartı nedir? Hilafına bir karinenin olmaması gerekir.
Olmaması. Evet.
Ama hilafına, yani hal olmasının hilafına bir karine varsa, yani hal olmamasını gerektiren, hal olmayışını gerektiren bir karine varsa o zaman hal için olmaz yani.
Hadi olsun. Evet. Olmaz.
Burada da bakıyoruz. En übeddilehu'da ne var? En var.
En varsa.
En de istikbal içindir. En nasibe.
Evet.
En übeddile.
Evet.
Tamam. Şimdi bu da nedir o zaman? Bu karineden de biz anlıyoruz ki buradaki ma nedir? Hal için değildir, istikbal içindir.
Hayır. Değil. Evet.
Tamam mı?
5.
Ve saniyetu, bu dedik ya harf için olan ma'nın kaç veci vardır? Harf olan ma'nın kaç veci vardır? Ma'ya harfinin 5 veci vardır.
5. 5.
Birinciyi söyledik. Efendime söyleyeyim. Ha?
5.
Birinciyi söyledik. Nafiyedir. İkincisi nedir? Ve saniyetu mastariyetü. Ma'yı masdariye.
5. Masdariyedir. 5.
Harf için harf olan ma ya da nedir? Ma'yı masdariyedir. Ey cailetun medhulaha fi tevil mastar. Dahil olduğunu ne yapıyor? Masdara dönüştürüyor.
Mastar çeviriyor. 5.
Tabi gayru zarfiyetin. Masdara dönüştürüyor ama o ne değildir?
Zarfı değildir.
Zarfiye değildir kendisi. Masdara dönüştürüyor ama ne olmuyor? Zarfiye olmuyor.
Zarf olmuyor.
Ey gayru zamaniyeti. Yani zamaniye olmuyor.
5.
Nahu bima nesu yevmel hisabi.
O hesap gününü unutmalarına karşılık.
Evet.
Fema mastariyetun. Buradaki manedir?
Mastarıdır senin.
Vel cümletu ba'da fi tevil mastarı. Kendisinden sonra gelen cümlede nedir? Mastar tevilindedir.
Mastar teviline sokmuş.
Ey nisyanihim iyyahu.
Evet.
O hesap gününü unutmalarına karşılık.
Karşılık.
Tamam mı?
Evet.
Unutmaları. Yani o unutmalarına, nisyana, o nisyanda orada efendime söyleyeyim ne değildir? Zarf değildir.
Değildir.
Zaman da değildir. Zarf ve zaman değildir.
Evet. Evet.
Ve thalitü mastariyetun zarfiyetun. Üçüncüsü nedir?
Mastar ve zarf
Mastariyedir, zarfiyedir ama. Tamam mı?
Evet.
Mastariyedir ama aynı zamanda zarfiyedir. Ey zamaniyetun, zamaniyedir. Nahu ma dumtu hayyen. Fema mastariyetun. Buradaki ma nedir?
Mastarıdır.
Mastariyedir, zamaniyetun, zamaniyedir.
Zarf. Zamanı.
Ey naibetun aniz zaman. Yani mastariyedir, zamaniyedir derken yani kendisi zaman olmuyor yani.
Zamandan naib olur. Beş.
Kendisi oldu değil mi?
Beş.
Kendisi olmuyor, zaman olmuyor.
Zaman olmuyor. Naib olur.
Zamanın naibi oluyor.
Naib olur.
Bir zaman var orada, onun yerine naip olarak gelmiş yani.
Beş.
Naibetun zaman. La enneha tedullu ale zaman. Bizzat kendisi, bizzat kendisi zamana delalet etmez.
Etmez. Beş.
Liiktidaiha ismiye. Çünkü bizzat zamanı delalet etmek neyi gerektiriyor? İsim olmayı gerektiriyor.
İsmi olmak gerekir.
Ve dümtü fi tevilil mastar. İşte buradaki dümtü nedir? Mastar tevilindedir.
Tevilindedir.
Ey müddete devami hayyen. Dikkat et tevile. Yani müddete devami hayyen.
Hayır.
Hay olarak devam ettiğim müddetçe. Dikkat et tevile.
Mütçekti. Beş.
Birincisi müddeteden anlıyoruz ki mana olmuş, demek ki müddetenin naibi olmuş.
Naib olmuş. Evet.
İkincisi devamiden anlıyoruz ki mana yaptı, dümtüyü mastara çevirdi.
Çevirisine.
Tamam mı?
Mesela.
Oldu.
Beş.
Fehuzife zarfu. Zarf ne oldu? Hazıf edildi.
Hasfedildi. Mesela.
Zarf hazıf edildi.
Hasfedildi.
Yani o müddete. Ve nabet anhuma. Onun yerine ne oldu? Ma ve sılatu. Ma ve onun sılası onun yerine geçti.
Naib olarak geldi. Beş.
Oldu değil mi? O dümtü yani.
Selam size nabe mi?
Kema caze
Sizde nabe mi yazıyor selam? Nabe mi yazıyor, nabet mi yazıyor selam?
nabet.
Neyse.
Tamam. Evet. Ve sırada kema caze fil mastarı sarih. Mastarı sarihte de bu nedir? Caizdir. Yani mastarı sarihte ne olur?
Evet. Caizdir. Gelir.
Yani kema caze fil mastarı sarih, yani kema caze hazfu zarfi ve yunabul mastar anhu.
Evet.
Tamam mı? Yani orada mastarda da ne oluyor? Zarf hazfediliyor ve mastar onun yerine naip oluyor.
Olur.
Yani bu mastarda olduğu gibi bu da ma'da ne olur? O zarfın yerine naip olabiliyor yani.
Biliyor.
Nahu ci'tuke salatel asri.
Ve atike kudumel haccacı. Vel aslı, bunun aslı nedir tabi? Citüke vakte salatil asr. Bak burada salat ne olmuş?
Evet.
Vaktin yerine naip olmuş.
Gelmiş.
Heh. Yani ikindi namazı vaktinde sana geldim.
Gelmiş.
Ve vakte kudumel haccacı. Ve atike ben sana geleceğim değil mi?
Geleceğim. Bense.
Vakte kudumel haccacı.
Bense.
Yani haccacların, hacıların geliş vaktinde.
Zamanı. Bense.
Giriş vaktinde. Fehulife ismü zaman, ismü zaman hazfa uğramış. Efendime söyleyeyim ismü zaman, yani o nedir ismü zaman? Vakit hazfedilmiş.
Vakit. Bense.
Ve halefehul mastar, mastarı sarih, açık mastardan olmuş, onun halefi olmuş.
Helal. Evet.
Ani lafzı salate ve kuduma. Salat ve kudum lafzı.
Bense.
Ve alem biliniz ki ennel musannife rahimehullah, musannif rahmetullahi aleyhi lev kâle gayre zamaniyetin ve zamaniyeten, tamam mı? Eğer zamaniyetin ve zamaniyeten deseydi mekâne gayru zarfiyetin ve zarfiyeten. Gayru zarfiyetin bir de zarfiyeten yerine. Bak şimdi orada demişti ki geriye geç. Evet. Ve saniyeti gördün mü? Mastariyetün gayru zarfiyetin.
Bense.
Bu gayru zarfiyeti yerine ne deseydi? Gayru zamaniyetin deseydi.
Bense.
İkincisi ne neydi? Ve zamaniyeten ve zarfiyeten dedi. Ve mastariyetun zarfiyetun.
Mastariyetun ve zamaniyetun.
Orada da ne deseydi?
Zamaniyetun.
Zarfiyetun deseydi. Tamam mı? Tamam mı?
Bense.
Ha. Gayra nerede? Evet. Gayru zarfiyetin yerine ne deseydi?
Gayri zamaniyetin.
Gayru zamaniyetin.
Mesela.
Lev kâle gayru zamaniyetin. Tamam mı?
Mesela.
Lev kâle gayru zamaniyetin ve zamaniyetün.
Gayri zamaniyetin. Zarf. Tün.
Tamam mı?
Beş. Beş.
Evet. Ve mastariyetün zarfiyetün.
Beş.
Tamam mı? Yani ve mastariyetün zamaniyetün deseydi.
Beş.
Tamam. Heh. Yani burada efendime söyleyeyim mastariyetün gayru zarfiyetin yerine ne deseydi? Gayru zamaniyetin.
Zamaniyetin.
Efendime söyleyeyim. Mastariyetün zarfiyetünde de mastariyetün zamaniyetün deseydi.
Niyetin deseydi.
Tamam.
Mesela.
Lev kâle gayru zamaniyetin, değil mi?
Beş.
Evet. Ve zamaniyetun deseydi. He?
Beş.
Mekâne gayru zarfiyetin ve zarfiyetun.
Ne?
Tamam. Lekâne asvabu. Daha ne olurdu? Doğru olur.
Doğru olur.
Daha savap olurdu.
Evet.
Liyeşmüle niye şamil olsun diye. Neye şamil olsun diye? Nahve kullama adâ'a lehum meşev fihi. Onlar her kullama adâ'a her aydınlattığında he? Lehum onlara meşev fihi. Onlar ne yaparlar? Onun aydınlığında yürürler.
Gelir. Yürürler.
He.
Evet.
Şimdi burada kullama adâ'a lehum meşev fihi yani kulle vaktin kulle vakti idaatin. Kulle vakti kullama da orada ne var?
İdare. Vaktin idare.
Ma vaktin yerindedir.
Evet.
Ama oradaki ma vaktin yerinde olan ma ki orada vakit düşün.
Evet.
O vakit orada ne değildir? Zarf değildir.
Zarf değildir. Evet.
Şimdi gayru zarfiyetin dediğimiz zaman tamam anladık. Zarf değildir ama zaman da değildir.
Evet.
Gayru zarfiyedir ama zarf da değildir bu ma.
Evet.
Tamam mı? Ama deseydi ki orada zaman tabirini kullansaydı evet vakit nedir burada? Zamandır sadece.
Zamandır. Evet.
Çünkü niye? Zarf değildir. Mef'ulü fihi değildir burada.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Heh. Zarf olmadığı için orada zamanı kullansaydı hepsini içine alacaktı.
Evet.
Tamam. Çünkü zarflar da neticede nedir? Bir zamandır.
Zamandır.
Ama zarf olmayan zamanlar ne olmuş oluyor bu sefer? Çıkmış oluyor.
Çıkmış oluyor. Evet.
İşte zaman kullansaydı bu vakitte ne olacaktı? Burada girecekti.
Evet.
فَاِنَّ الزَّمَانَ الْمُقَدَّرَ هُنَا mahfudun. Çünkü buradaki mukadder zaman nedir? Mecrurdur. Yani mensup değildir. Mef'ulü fihi değildir.
Değildir.
Ey kullu vakti idaatin vel mahfudu la yusemma zarfın. Mecrurda ne denmez ona? Zarf denilmez.
Zarf olarak isimlendirilmez. Evet.
İşte oldu mu?
Evet.
Gayru zarfiyetin. Evet. Gayru zarfiyetin dediği zaman zarf olmayanlar çıkıyor. Ama burada zaman olanlar da çıkıyor mu? Değil mi?
Evet.
Evet. Zarfiyetin dese zarf değil. Tamam.
Evet.
Onun için zamaniyetin dese ne olur? Daha güzel olur.
Daha hoş olur.
Ama tabi burada ve zarfiyetünden, tamam mı?
Beş.
Ve zarfiyetünden efendime söyleyeyim, mutlak zaman ne olabilir? Kastedilebilir mutlak zaman.
Evet. Evet.
Yani belki musannif burada ve zarfiyetün ve mastariyetün zarfiyetün. Bak burada işte mastariyetün zarfiyetün dediği zaman bana bak, mastariyetün zarfiyetün dediği zaman o zarftan mutlak zarfı, genel zarfı kastetmiş olabilir.
Evet. Evet. Evet.
Hangi mutlak zarf? Mutlak zarf zaman olan.
Evet.
Tamam mı? Yani mutlak zamana kastedilen. Zarftan neyi kastediyor?
Mutlak zamanı kastediyor.
Mutlak zamanı kastediyor. Zarf, mutlak zarfı değil. Mutlak zamanı kastediyor.
Evet.
Zarftan neyi kastediyor?
Mutlak zaman.
Ha, genel zamanı kastediyor. Yani mef'ulün fihi olan zarfı değil.
Evet.
Mutlak zamanı kastediyor. İster mensup olsun, isterse olmasın.
Olmaz.
Ha, o zaman kurtarabiliriz. Diyebiliriz ki musannif onun için zarfiyetin demiş. Ama yine de o zamanı kullansa musannife göre işte böyle bir tevile gitmeye gerek kalmaz.
Olmaz. Beş.
Tamam.
Beş.
Ve rabi'u min evcuhul harfiyeti kâfetun. Yeter.
Esabekumullahu hayran kesiren.
Nefa'akallahu nef'an.